Gidelim. Atlayın arabaya. O da ghost. Sıkma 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 sıkma. Sıkma sıkma sıkma. Sıkma sıkma. O da ghost. Atla. Lan dur dur dur. Araba durmuyor. Araba durmuyor. Araba durmuyor. Atla. Bin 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 bin. Oğlum arabaya ne oldu? Bir şeyler oluyor lan. Araba kafayı yedi yemin ederim ya. Haydi oğlum ne oluyor? Aa o da ghost. O da mı ghost? Abi ne oluyor? Bir dakika, alabileceğiz mi seni? Lan. Hayır.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.